Ailelerin en sancılı dönemlerinden bir tanesi de bebeğimizin diş çıkarma dönemidir. Diş çıkarma dönemine giren bebek varsa annemizi ve babamızı uykusuz gecelerde bekleyecek demektir. Diş çıkarma döneminde bizi neler bekliyor onları bir hatırlayalım. Bu dönemde bebeğimizde ciddi anlamda salyada artış oluyor. Bebek eline bulduğu her şeyi ağzına götürmek istiyor. Çünkü dişleri kaşınıyor. Beslenmeyi reddetmeye başlıyor. Sinirli bir hal alıyor. Huzursuzluk oluyor. Ve bu dönemde bebeklerde sürekli salya akıntısı olduğu için ciltte kızarıklıklar, döküntüler gözlemleyebiliyoruz. Ayrıca yine ellerine aldığı her şeyi ağzına soktukları için bakteriler de ağza çok fazla giriş yapmış oluyor ve enfeksiyonlar bu dönemde daha fazla olabileceği için dönem dönem ateşin de yükseldiğini görüyoruz. Ancak diş çıkarma dönemindeki ateş genelde otuz sekiz buçuk dereceyi geçmeyen, bizi endişelendirmeyecek bir ateş çıkması oluyor. Yine de otuz sekiz buçuk ve üzerine çıkan bir ateş olduğunda tabii ki çocuk doktorumuzla iletişime geçmemiz gerekiyor. Bebeğimizi diş çıkarma döneminde tabii ki ufak triklerle rahatlatabiliriz. Neler yapabiliriz? Biraz da bunlardan bahsedelim. Diş çıkarma dönemindeki bebekte aslında yapılabilecek en güzel şey soğuk, nemli bir gazlı bezle, temiz bir bezle diş etlerine masaj uygulamaktır. Bu masaj hem bebeğimizi rahatlatacak, hem o kabarık ve ödemli olan diş etlerindeki ağrıyı azaltacak, hem de bu masaj etkisiyle birlikte bebeğin dişinin daha kolay, daha rahat sürmesini sağlayacaktır. Yine bu dönemde bebeğimizin eline verebileceğimiz diş kaşıyıcılar ve bisfenol A içermeyen silikon diş fırçaları da yine masaj yapma etkinliği açısından annelerimiz için faydalı olabilir. Onun dışında en güzel uygulamalardan bir tanesi de meyve sebzeleri soğutup dondurarak filelerin içerisine yerleştirmek ve bebeğimizin eline hem dişlerini kaşıması için, rahatlatması için hem de beslenmeden de faydalanmak için verilebilir. Ayrıca yine dondurma kalıpları gibi uygulamalarda annemiz anne sütünü sağıp dondurup çocuğun eline en faydalı dondurma şekline verebilir. Yine soğuk diş etlerini rahatlatacaktır. Onun dışında bunlara rağmen çocuğunuzun ciddi ağrısının olduğunu düşünüyorsanız üretilen diş jellerinden de kullanılabilir. Ancak burada dikkat edilmesi gereken bir nokta benzokain ve lidokain içeren, yani çeşitli anestezik maddeler ihtiva eden diş jellerinden uzak durulmalıdır. Bunları tavsiye etmiyoruz. Ancak içeriği temiz olan bazı diş jelleri var piyasada. Onlar kullanılabilir. Yine de ağrının geçmediğini düşünüyorsanız ağrı kesici şuruplardan da faydalanabiliriz. Ama bu süreçte en güzel ilaç aslında annemizin şefkatli kollarıdır. Onlara bu dönemde bol bol sarılalım, destek olalım. Bu dönemin geçici bir süreç olduğunu ve her bebeğin bu süreci farklı şekilde atlattığını unutmayalım ve onlara karşı sabırlı olalım.